Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme ec'alna mimmen yestemi'ûnel kavle feyettebi'ûne ahseneh ve edkhilna bi rahmetike fi ibadikes salihin. Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Ramazan ikliminin sonlarına yaklaştığımız şu günlerde Cenab-ı Allah'tan yaptığımız ibadetleri, kıldığımız namazları, okuduğumuz Kur'an hatimlerini, verdiğimiz sadakaları, tuttuğumuz oruçları ve kendisinin rızasına matuf bütün salih amellerimizi dergâh-ı izzetinde kabul etmesini niyaz ederim. Salgın hastalığın tüm dünyayı kuşattığı bu süreçte Cenab-ı Allah ibadetlerimizi mübarek mescitlerinin ve kapılarının tekrar bizlere açılmasına vesile kılsın. Kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz ibadetlerin sürekliliği ve istikamet konusu üzerine olacaktır. Müslümanın yaptığı salih ameller, iyi işler, Allah'ın razı olacağı işler değerli kardeşlerim, sürekli olduğu zaman Allah katında bir kıymete matuftur. Yani kardeşlerim, Cenab-ı Allah bizlerden saman alevi gibi kısa bir müddet ortalığı aleve çeviren ve akabinde sanki hiç yanmamış gibi bir ateş, bir ibadet istememektedir. Cenab-ı Allah'ın bizden istediği sürekli olarak ölüm bizim kapımıza gelene kadar ona ibadet üzere devamlı olmaktır. Bu konuda önemli bir hususa değinmek istiyorum. Şöyle ki maalesef bazı kardeşlerimiz Ramazan ayında bazı günahlardan sakınıyorlar. Ancak Ramazan'dan sonra daha önceki hallerine tekrar geri dönüyorlar. Maalesef bu kardeşlerimiz orucun hakikatini tam anlamıyla idrak edebilmiş diyemeyiz. Orucun hakikati nedir peki kardeşlerim? Orucun hakikati hem Ramazan'da hem de Ramazan'dan sonra tüm organlarımızla, tüm günahlar için oruç tutmak ve bir daha dönmemek üzere onları terk etmektir.
Kardeşlerim, Allahu Teala oruçla bizden tüm yıl sürecek bir sıçrayış istemektedir. Ramazan'dan sonra eski halimize dönmemizi değil, oruçtan kasıt Ramazan'da nefsimizin bütün kalelerine karşı zafer kazanmak, Ramazan'dan sonra bu kaleleri tek tek, tek nefsimize teslim etmek değildir. Gerçek manada oruç ise bu zaferi her dönemde, her mekanda oruçtan sonra da sürdürmektir. Amaç Ramazan'da dilimize sahip olup gıybet yapmamak, laf taşımamak ve yalan söylememek, Ramazan'dan sonra ise aynı yalan ve iftiraya geri dönmek değildir. Gerçek manada oruç, tüm dillerin bizden emin olması ve ruh şu bedende bulunduğu müddetçe istikametten, doğruluktan ayrılmamaktır. Cenab-ı Allah'ın şu sözünü hatırlayalım. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Son nefesine, son nefesin dahil ibadetten, istikametten ayrılma. Kardeşlerim, yine oruçtan maksat Ramazan ayında Allah'ın yasakladığı haramlara karşı gözlerimizi kapatıp gayri meşru olan şeylere karşı arzularımızı zapt etmemiz, Ramazan'dan sonra da yine eski halimize dönmemiz değildir. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili şöyle buyurmaktadır. وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا. Yeminlerinizi, ipliğini iyice eğirip büktükten sonra tekrar çözüp bozan kadınlar gibi olmayın. O kadar uğraş, o kadar gayretle o düğümleri atarlar kadınlar. Akabinde o ipler sanki hiç örülmemiş, o kadar zahmet verilmemiş gibi açılıp bir kenara atılır. Cenab-ı Allah bizlerden böyle bir ibadet istememektedir. Allahu Teala sadece oruçlu olduğumuz sürece bizleri gören, gözeten, yaptıklarımızdan haberdar olan değildir. Cenab-ı Allah Ramazan sonrası da bizim Rabbimizdir. Allah tüm zaman, zemin ve mekanlarda bizim Rabbimizdir. Müslümana düşen de bir ömür bu şuurla hayatına devam etmektir.
Kardeşlerim, mesela Ramazan ayında bin T L dağıtıp diğer on iki ayda hiç hayır yapmamak mı doğrudur? Yoksa senenin bütün aylarında yüzer lira hayır yapmak mı daha doğrudur diye soracak olursanız, daima her zaman sürekli olan, ani olandan, kısa süreli olandan daha hayırlıdır. Mesela Kur'an okuyamadığı için üzülen bir kardeşimizi düşünelim. İçi yanıyor Kur'an aşkıyla. Kur'an'ı eline alıyor, bir oturuşta üç cüzü deviriyor. Sonra Kur'an-ı Kerim'i duvara asış, altı ay sonra tekrar dokunuş. Böyle mi daha iyidir? Yoksa bir Müslümanın her gece Rabbinin vaadini hatırlamak üzere bir sayfa okuması mı daha hayırlıdır diye soracak olursanız, elbette ki sürekli olan az, ani olan çoktan iyidir. Bizler son nefesimize kadar istikamet üzere olmakla mükellefiz. İlaç da böyledir değil mi? Diyelim ki doktora gittiniz, size bir ilaç verdi. on beş gün boyunca yemeklerden sonra bu ilacı kullanacaksın dedi. Onunla uğraşmaktansa nasıl olsa parasını da verdim, hepsini içeceğim dese, bir anda on beş günlük ilacı yutarsa bir insan, o ilaç tedavi olmanın ötesinde bir zehre dönüşür. İcabında kişiyi komaya bile sokar. Doktorlar ne diyor? Her ilaç değil, doğru ilaç. Çok ilaç değil, dozunda ilaç. İbadetlerimizde bu ilkeyi kullanabiliriz. Kardeşlerim, biraz da devamlı amelin kişiye faydalarından bahsetmek isterim. Öncelikle istikamet üzere olduğumuz zaman devamlı bir şekilde Rabbimize, ibadete, sürekli bir bağlılığa ulaştığımız zaman bu bize dinde sebat kazandırır, güç kazandırır, ayaklarımızı istikamet üzere sabit kılar. Allah'ın sevgisine ve rızasına da bizleri mazhar eder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin devesinin arkasında oturan İbni Abbas radıyallahu anhuya söylediklerini hatırlayalım. İhfazillah yahfazk, İhfazillah tecidhu emamek, taarraf alallahi firreha ya'rifke fişşidde.
Allah'ın emir ve yasaklarını gözet, onu önünde bulursun. Bolluk içindeyken emirlerine bağlı kalmakla sen Allah'ı tanı ki o da darlığa düşünce seni hatırlasın. Kardeşlerim, Cenab-ı Allah her durumda kendisini ananları yalnız bırakmaz. İbrahim Aleyhisselam'ı ateşten, Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından, Yusuf Aleyhisselam'ı kuyulardan çıkarıp Mısır'a sultan eden Cenab-ı Allah'a bağlılığıydı. İstikamet üzere bir ömür yaşamasıydı. Kardeşlerim, Abdullah bin Amr bin As'tan rivayet edilen bir hadise göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Abdullah! Geceleri ibadet etmeyi alışkanlık haline getirip de sonradan terk eden falan kimse gibi olma. İbadetlerde devamlılık kardeşlerim insanı günahlardan uzaklaştırır, salih amellere yaklaştırır. İbadetlerde devamlılık günahlarımızın affına vesile olur. Malumunuzdur. Resulullah Efendimizin şu benzetmesi çok hoşuma gitmektedir. Eraytum lev enne nehran bibabi ahadikum yagtesilu minhu kulle yevmin hamse merratin. Sizden birinizin evinin önünde bir nehir olsa ve bu adam her gün beş defa o nehirde yıkansa, hel yebqa min derenihi şey, o adamdan pislikten, kirden eser kalır mı? Sahabeler cevap verir. La yebqa min derenihi şey, onun kirinden, pasından hiçbir şey kalmaz ya Resulallah. Kale fezalike meselus salavatil hams. Beş vakit namazın misali de bunun gibidir. Yemhullahu bihinnel hataya. Cenab-ı Allah o beş vakit namazın hatırına günahları affeder, bağışlar, temizler. Kardeşlerim, ibadetlerimizde devamlı olmaya çalışalım. Faydasını dünyada da göreceğiz, ahirette de göreceğiz. Son nefesimizi iman üzere vermemize imkan sağlar bu istikamet. Allah dünyada iken kendi ipine sarılanları, sımsıkı sarılanları asla son nefeste de, ahirette de, mahşerde de yalnız bırakmaz. Biz Allah'la beraber olduğumuz müddetçe Allah da bizim imdadımıza yetişir, bizim yanımızda olur ve bu sayede dünyada da ahirette de hesabımız, işimiz kolaylaşır. Kardeşlerim, ibadetlerde devamlılık sayesinde Cenab-ı Allah mahşer gününde bizi gölgesinin altına alacak. Bundan güzeli var mı? Resulullah'tan rivayet edilen bir hadise göre yedi sınıf insan vardır ki kıyamet gününde Cenab-ı Allah onları kendi gölgesinden başka gölgenin olmadığı bir vakitte kendi gölgesinin altına alır. Bunlardan bir tanesi Rabbine ibadet üzere yetişen gençtir. Bir diğeri kalbi mescitlere bağlı olan kimsedir. Cenab-ı Allah bizleri bu gruplara dahil eylesin inşallah. İbadetlerde devamlılık sayesinde kalbimizin nifaktan da muhafaza edebiliriz. Resulullah Efendimiz kim kırk gün namazını imamın tekbirine yetişecek şekilde kılır, kılarsa ateşten kurtuluş ve nifaktan kurtuluş beratı olmak üzere iki berat kendisine teslim edilir buyurur. Men salla erba'ine yevmen fi cemaatin yudrikut tekbiretel ula kutibet lehu bera'etan bera'etun minen nar ve bera'etun minen nifak. Bir sefer veya hastalık dolayısıyla bu ibadetlerimizdeki devamlılığı sağlayamadığımız zaman da yine Cenab-ı Allah'ın müjdesi var. Resulullah'ın müjdesi var değerli kardeşlerim. Resulullah Efendimiz gece ibadetini adet haline getiren ve bir sebepten dolayı bu gece namazını kaçıran kişilere nasıl bir müjde veriyor? Buyurun beraber bakalım. Ma min imri'in tekunu lehu salatun bileylin feyaglibehu aleyha nevmun illa keteballahu lehu ecra salatihi ve kâne nevmuhu sadakaten aleyh. Gece ibadetini adet haline getiren ve kendisine uykunun galip geldiği için gece namazını kaçıran kimseye Allah gece namazını kılmış gibi sevap verir ve uykusunu da ona sadaka kılar. Bu kardeşimiz uykuda bile olsa, bir gece göz kapakları ona galip gelse de Cenab-ı Allah ona ibadetini devamlı kıldığı için sanki o gecenin karanlığında Rabbinin huzurunda ibadet ediyormuş gibi sevap yazar. Kardeşlerim, Hazreti Ali kerremallahu vecihe Efendimiz'i hatırlayalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den uyumadan önce yapılacak zikri tesbihatı aldıktan sonra ömrünün sonuna kadar savaş meydanlarında kılıçların gölgesinde dahi hiçbir gece bu zikri, bu tesbihi aksatmayan Hazreti Ali'yi hatırlayalım.
Abdullah bin Ömer bin As'ı hatırlayalım. Resulullah'tan gecenin üçte birinde sürekli Kur'an okuma tavsiyesini alınca ömrünün sonuna kadar bu şekilde gecenin üçte birini geçiren Abdullah bin Amr bin As'ı hatırlayalım. İmam Zeynel Abidin'i hatırlayalım. Ömrü boyunca sabahlara kadar her gece gizli bir şekilde kapılara torbalar bırakıp giden peygamber evladını hatırlayalım. Vefat ettiği günün gecesinde kapılarda sadakalar olmayınca yıkandığında sırtındaki çuvalın hasırın izinden tanınan İmam Zeynel Abidin'i hatırlayalım. altmış yıl boyunca gece namazı kılan Mansur bin Mu'temir'i hatırlayalım. Hani vefat ettiğinde komşunun çocuğu annesine soruyordu ya, anneciğim bizim komşunun evinin ortasında bir direk vardı, her gece görüyordum. Bu gece o direk yok. Ne oldu o direğe? Oğlum, o direk Mansur bin Mu'temir'di. Gece sabahlara kadar Rabbine ibadet ederdi, kıyamda dururdu. O vefat etti. Cenab-ı Allah bizleri istikametten ayırmasın değerli kardeşlerim. Seleften bir alim birine rastlar, adamla günlerce gecelerce kalır, adam bir türlü uyumaz. Neden uyumazsın diye sorar. Der ki inne acaibel Kur'ani etarne nevmi. Muhakkak Kur'an'ın harikuladelikleri, mükemmellikleri benim uykumu kaçırıyor. Onlar Kur'an'ı eline aldıkları zaman okudukları ayetle uykuları kaçanlardı. Bizler maalesef Kur'an'ı elimize aldığımızda uykumuz geliyor. Cenab-ı Allah bizleri onların yolundan, istikametten ayırmasın kardeşlerim. Vaazımızın sonunda önemli bir hususu da hatırlatmak isterim değerli kardeşlerim. Sanki Resulullah Efendimiz Ramazan'dan sonra biz rehavete kapılırız, bazı ibadetleri yapma noktasında eksiğimiz olur düşüncesiyle bizlere Ramazan'dan sonra Şevval ayında altı günlük orucu tavsiye etmektedir. Men sâme Ramazâne thumme etba'ahu sitten min Şevval kâne kesiyâmid dehr. Kim Ramazan orucunu tutar ve ona Şevval ayından da altı gün ilave ederse bütün seneyi oruçlu geçirmiş olur. Cenab-ı Allah Ramazan oruçlarımızı güzel bir şekilde tutmayı, akabinde de Şevval ayı orucunu tutmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Kardeşlerim, bir gün sahabeden Süfyan bin Abdullah Allah Resulüne gelerek şöyle dedi. Ya Resulallah, kulli fil İslami kavlen la es'elu anhu ahaden ba'dek. Bana İslam'da bir şey söyle ki senden sonra artık hiç kimsenin yanına gitmeyeyim, hiçbir şey sormayayım.
Kul amentu billah thummestakim. Allah'a iman ettim de sonra da dost doğru ol. İstikametten ayrılma buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, Ramazan fıtratımıza, özümüze dönme, insanlığımızı ortaya koyma, Allah'a yaklaşma ve mutlu olma ayıdır. Ramazan tövbe ve bağışlanma ayıdır. Geçmişi silmek için senede bir defa önümüze gelen bir fırsattır. Gelecek yıl boyunca Allah'ın yolundan gitmek üzere manevi bir şarj olma ayıdır. Allah'ım bize oruç ve namazda gözlerimizi harama kapatmamızda, dilimize sahip çıkmamızda yardım et. Bizi selametle cennetine koy. Değerli kardeşlerim, hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin. Amelleriniz tartılmadan önce siz kendinizi tartın. Bilin ki ölüm meleği sizi es geçip de başka kişilere uğradığı gibi bir gün onları es geçip size gelecek. O yüzden daima hazır ve tetikte olmalıyız. Akıllı olan nefsini hakir görür. Ölümden sonrası için çalışır. Aciz olan ise nefsine ve hevasına uyar. Allah'tan sadece umarak yaşar durur. Cenab-ı Allah bizleri ömür boyu son nefes, son nefes dahil istikametten ayırmasın. İbadetlerinde devamlı, Cenab-ı Allah'a bağlılığında sürekli olanlardan eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.